Merhaba arkadaşlar, üç tane kabımız var. Üçünün de hacmi eşit, yani eşit miktarlarda sıvı alabiliyor. üç kabın yükseklikleri sırasıyla iki, üç ve dört ile orantılı. Yani ilk kabımızın yüksekliğine biz iki K dersek, ikincisinin yüksekliğine üç K diyeceğiz. Şurayı üç K olarak alalım. Diğerinin yüksekliğine de dört K diyeceğiz. Soruda şu verilmiş. İkinci kap birinci kabın yüksekliğine kadar sıvıyla doldurulmuş. Yani şuraya kadar sıvıyla doldurduk. Burada yüksekliğimiz iki K, yani iki K seviyesine kadar biz sıvıyı doldurduk. Yukarıdaki kısım da K olacaktır. Çünkü toplamının üç K yapması gerekiyor. Üçüncü kabı da ikinci kabın seviyesine kadar doldurduk. Yani üç K kısmını doldurduk. Şurası dolu olan kısım. Boş kalan kısım da K olacaktır. Burada doluluk oranlarından miktar olarak kullanabiliriz. Yani şuranın doluluk oranı ne olacaktır? dörtte üçü dolu. Ben buradaki sıvı miktarına üç bölü dört demek istiyorum. Diğerine bakarsak üçte ikisi dolu. Doluluk oranına iki bölü üç, yani sıvı miktarına da iki bölü üç demek istiyorum. Boş kalan kısım, ikincisinde boş kalan kısım bir bölü üç olacaktır. Çünkü iki bölü üçü doluysa bir bölü üçü boştur. Yapacağımız işlem şu. Üçüncü kaptaki sıvıyı ikinci kaba aktarıyoruz. Buradan artanı da diğerine aktarıyoruz. Ne kadar artar? Bizim dolduracağımız sıvı miktarı üç bölü dört. üç bölü dördün bir bölü üçünü buraya dolduracağız. Yani bir bölü üçü çıkarırsak payda eşitliyorum. üç ile çarp, dört ile çarp, dokuz, dokuzdan dört çıkarsa beş, beş bölü on iki yapacaktır. Artan sıvı miktarı beş bölü on iki olacak. Bu beş bölü on ikiyi de buraya aktarıyoruz. Yani son durumda burada beş bölü on iki sıvı var. Yani on ikide beşi dolu demektir. Sorumuz şu. Son durumda birinci kaptaki suyun yüksekliğinin birinci kabın yüksekliğine oranı kaçtır? beşe on iki olması lazım. Yani cevabımız C seçeneğidir. Başarılar.